Evet dostlar, önümüzde Akif kardeşimizin teknesi var. Haswing var. Vallahi aşağı indirdi şu an, görmüş olduğunuz gibi bizimle beraber iki tekneyi rahat rahat, <laughs> kendisiyle beraber de üç tekneyi rahat rahat tutuyor. Allah alınır mı? Alınır. Jet skimiz de geldi yine Akif kardeşimizin. Ne olur ne olmaz, ihtiyaç olduğu zaman biniyoruz. Dostlar balıktayız. Aşağıda canlılar var. Ona rağmen şu an tık yok. İzlemeye devam. Evet dostlar. Akif Team balığı yakaladı şu an. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kalama veriyor ki sağlam da bir kamış dostlar. Hadi bakalım neymiş? Bıraktı mı? Yok, belki basar yine ya. Yazılı olabilir, belki basar yine. Yok mu? Ulan tüh be, kaçtı ya. Neyse, kopartmış mı? Cana gelmesin dostlar. İzlemeye devam.